Görmüyor musun hayvan gibi olduk amına.
Dur sporu çekelim. Ananı sikeyim dur yetişemiyorum.
Oğlum kaçıt göremiyorum.
Bugün günlerden perşembe arkadaşlar.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sikeceğim yapacağınız iş.
Agari oynarken biz çıldırmayın amına koyayım.
Oğlum bir kez daha bozuluyor ya.
Hayır hayır oğlum.
Oğlum ne yapayım ben canım sıkıldı.
Dur ters.
<laughs> Bize artist çekiyorlardı bir de biz 8 bin yapıyoruz, biz 9 bin yapıyoruz.
Takım var takım var takım.
Yeter yeter. <laughs> 11.964.
Gel sen de gel.
Sizin çenebiniz gelsin.
Oğlum.
Aa!
Hareket, hareket zor ediyor ha, hareket etmiyor.
Herkes zor hadi ya.
Etmiyor tabi amına koyayım.
Manyak tiken attı o tiken lan o tiken.
İyi de bak. İki kişi bir-
Tiken mi o?
Tiken tabii.
11.964 olsa ne olur?
Valla.
Manyak. Al adam patladı orada.
Tikene gidiyoruz amına.
İki, bak iki kişi 11.964 olsa ne olur?
Baba MRB.
Ha?
Bibi yemezler oğlum. Birinciyi de belli edemeyiz yani yani de şimdi.
Birinci.
Nice 6000 yaptı ha.
Önce kim bir milyon?
Ne bu? 6000 yaptım bunu şimdi.
E ne olacak bu kaç?
11000.
Ee.
Hayır sen 5000 yaptın ya. Bu 6.
Yarrak 6000'in de bu mu yaptı? Bekle 6000'i bu yaptı. Öküz fuyu ben yedim ya.
Batuhan ya git.
Aptal ne diyor?
Hepsini ben yaptım ya.
9000'e kadar ben yaptım zaten neredeyse.
Hadi lan amına koyayım sen
Batuhan hepsini
Tabi lan.
de. Bir mesaj yazdım aldım sonra.
Hepsini
7285'lerdeydi verdi bana. Fuyu yedim 9000 oldu. Ya 11 bin oldu işte.
11 bin oldu salak.
Al işte.
Agarıyor.
Salak 5000'den 7000'e sen yaptın.
Saçmalıyorsunuz ha.
9000
Allahsız kitapsız.
Bölün lan bölün hepsini bölün galiba.
Ya niye böyle bu?
Böyle mi?
Ya Batu.
Oğlum etrafa şöyle yap yiyeceksin hepsini yiyeceksin.
Kaç aynen böyle kaç. Sona geldi sona geldi sona geldi.
Sen gelme buraya ama çok fena to- tokatlayacağım. Gel buraya gel.
Evet.
Sikeceğim yapacağım.
Son. Baba MRB birinci oldu.
Yarrağı yedim. Gece oldu.
Batuhan kaç, Batuhan kaç.
Ortam kaç ortam.
Allah'ım gel buraya gel sen öldün sen.
Uf, yanıyor.